Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Elemental Gems oyununu oynayacağım. sekiz yüz T L'm var. Bakayım. on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. on sekiz T L'den çevirmeye başlayacağım ben vallahi. Bakalım neler bekliyor bizi. İlla ki bir şeyler yakalarız diye düşünüyorum bu on sekiz spinin içi, içerisinde. Siz nasılsınız? Bu arada iyisinizdir umarım. Bugün bir üst katı görelim ya. Tabi tabi kim? Kaç para kazandık? altmış, yetmiş iki güzel. Sana akıl daha yeni mi geldi? Oo, yüz katı gitmiş. Zaten beş yüz T L kazanacaktık. Çok da büyük bir şey olmayacaktı ama. İşte buradan bir yirmi katı hak etmiştik. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir umarım. Size bir şarkı söyleyeyim mi? Murat Boz'dan. Sevdik, sevildik, alıştık ve ayrıldık. Biz aşkı meğer bir oyun sandık. Bu yalancı baharda ikimiz de yanıldık. Ama en güzel yerinde yarım mı kaldık? Hadi gel bir kibrit çak, şu kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın, bana külleri kalsın. Nereye doğru baksam orada hep sen varsın. Bu sensiz hallerimin adını bilen yazsın. Ha, iyi oldu bari. Buradan on altı yirmi. <laughs> İyi, güzel. O on beş katı güzel. Ne kazandık? yüz, iki yüz on altı T L. Güzel. Aynen buradan bak yirmi katı bir gelseydi bunun yirmi katı. Bunun yirmi katı gelseydi muhteşem olmuştu şu an. Of ya, dişim çok acıyor. Gerçi çektirdim ya, yine de yarası ağrıyor şu an. Sen nasıl bir yarasın?
Bakalım buradan yok. En azından büyük çarpanları boşuna harcamıyoruz. Hedefim yok ama güzel bir şeyler vermesini istiyorum. Bu oyunu aslında e, canlı yayında ilk defa oynadım. Bir takipçim istemişti. Aa güzel de bir katı. Yine bir katı. Full ekran bak yüz katı üstte kalıyor. Abi ben bu oyunda yüz katı görmeyeceğim mi? Görmeyeceğim yani bu gözlerim yüz katı görmeyecek mi? üç geldi. altmış dört T L. Full ekran o sarı şeylerden istiyorum. Bu da olur. yüz kat. Ya. İşte buradan Big Win'i kaçmıştık. Kaçırdık yani. İki katı. Kazançlarımıza güzel çarpan gelmiyor. Neyse yolumuz uzun. Hatta ben on sekiz ne ya? on sekiz ne? yirmi T L'den çeviriyorum. Bu yirmi spin içerisinde zengin olalım. Zengin olacağım. Zengin. Full ekran artı yüz katı. Full ekran artı yüz. Planlarım bu. Ama tutar mı? Tutmaz bence. Mor. Mavi mavi mavi. Güzel. İyi, çok iyi. kırk sekiz T L. Buradan yirmi beş katı kaçtı. Büyük spinleri bunun için harcama ya. Boşuna harcama büyük spinleri. Ha bu oldu şimdi. Bu oldu, ne kazandık buradan? Nice win yaptık. dört yüz seksen T L. Mükemmelsin. Mükemmel, müthiş, harika. Aynı şekilde devam etmeni istiyorum. <laughs> Sadece yüz katıyla.
Bakalım. Kaç dakika oldu biz videodayız? altı. Bir o kadarımız var ya. Kötü bir kazanç vermezse, yani böyle paramız bitmezse ben ağlayacağım çünkü biterse. <laughs> Bak gitti yine güzel kazanç. Full mavi gitti. Böyle bu tarz küçük kasalardan kazanınca çok daha mutlu oluyorum. Anlatabiliyor muyum? Mesela şöyle bunu ne, ne kadar da anlatsam bıkmayacağım. <laughs> Gerçekten. Mesela şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Bir insan küçücük bir şeyden büyük bir şey yapınca mutlu olur. Büyükten büyük yapınca o kadar da mutlu olmaz. Anlatabiliyor muyum? O yüzden ben de öyle mutlu oluyorum yani. Küçük kasalardan büyük kazanç sağla-, sağladığımda çok daha mutlu oluyorum. Buradan zaten kazanmayacağız. Uzattım boşuna. dört T L. on beş katı gelseydi buna. Bu oyunu benden başka oynayanlar var mı arkadaşlar? Yayında bayağı bir beğenmiştiniz. Hani hemen de gidip denemişti bazılarınız. Ben de o yüzden bir kasa ayırıp gireyim dedim. Kazançlar iyi de tek sorun çarpan güzel gelmemesi bana. Güzel bir çarpan gelse mutlu olmaz mıyım? Bak mesela bir tarafta on, bir tarafta on beş katı. Ama her anda güzel şeyler gelebilir. Hadi hadi hadi. Yeşil, yeşil lazımdı. Kanser oldum, kanser. Bak yine aynı şey ya. Gitti. O yok. İki katı. Buradan yüz katı gelseydi yani on iki bin T L <laughs> kazanırdık herhalde. Yok, çok daha fazla.
Bak lütfen. Big Fin kaçtı. Big Fin kaçtı. Bakayım ben durdurayım. Aniden birkaç defa. Tam bıraktım artık. Kendisi hareket etsin. Ve de hiçbir şey gelmiyormuş. Ha. Ay. Nasıl yapabildim böyle bir şeyi ya? Nasıl? Bak yine çarpan yüzünden gittik, kazanamadık güzel şeyler. Şimdi bu kayıp olsa bile paylaşacağım çünkü bu oyun beni resmen kanser etti. Bildiğiniz kanser etti beni. Böyle bir şey olamaz. Ne yani şimdi ben mi şanssız oluyorum? Başkası oynasa bu parayı milyoner olmuştu ya. <coughs> Başkası oynasa milyoner olmuştu. Resmen bilmiyorum artık. Bak bak bak, bir katı. Bir katı geldi. Evet arkadaşlar, maalesef kayıp videosu oldu. E, kardeşim gelmişti de o yüzden <laughs> mikrofonu kapattım. Ne zaman da gelse yani kavga için falan geliyor sürekli, o yüzden. Küçük kardeş olanlar beni anlar. Maalesef umduğum gibi olmadı. Dedim ki sekiz yüz T L'den yani illaki bir şey tutacak dedim. Tuttu aslında ama beklediğim kadarı olmadı, yine söylüyorum. Her neyse, eğer ki bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımı takipte kalın. Görüşmek üzere.